Tarif rehberinden herkese merhabalar. Bugün sizlerle garnitürlü pilav yapacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle malzemeler. iki su bardağı pirinç, bir büyük çay bardağı bezelye, bir adet büyük boy havuç, bir yemek kaşığı dolusu tereyağı, iki yemek kaşığı zeytinyağı, iki buçuk su bardağı sıcak su ve tuz. Öncelikle pirincimizi bir kaba alalım. Pirincin üzerine sıcak su ve tuz ekleyerek on beş dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Ocağımızı yakıyoruz ve tenceremizin içerisine zeytinyağı ve tereyağını ekliyoruz. Yağımız ısındıktan sonra daha önce rendelediğim havuçları ekliyorum. Ve havuçları biraz ölene kadar kavuruyorum. Ardından dinlendirip yıkadığım pirinçleri ekliyorum. Daha önce haşladığım bezelyeleri de harcımın içerisine ekliyorum. Hazırlamış olduğum harcı biraz kavurduktan sonra suyumuzu ekliyoruz. Ardından isteğinize bağlı olarak tuz ekleyin. Şimdi kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Herkese afiyet olsun.